Bir şey yapacağım. Hop şşt, lan. Neyse ben giriş yapıyorum arkadaşlar. Ben e, hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ege. Bugün sizlerle birlikte F bir iki bin yirmi iki oynayacağız. Kanalımın ilk videosunu çekiyorum. İlk defa F bir iki bin yirmi iki oynayacağım. Kötü oynayabilirim, hiçbir fikrim yok. Ee, biz direkt yarışa gidelim. Oğlum çok tepiyor. Dur. Oğlum çok zor. Allah tüm F bir pilotlarının yardımcısı olsun. Oğlum direksiyon çok ağır. bir elli beş ile bitirdik. yirmi ikinciyiz doğal olarak. Yandakileri bilmiyorum ne diyorlar. Normalde F, F bir severim.
Let's take a look at the grid positions for today's race.
Ama çok aşırı da hakim değilim yani.
Richard Verschoor lines up on pole position, and it's Liam Lawson alongside.
Yeni yeni hakim olmaya başlıyorum.
Sorma sarmışım aşkı saklı dünlere, beklediğim günlere elbet değecek. Her şey yolunda gibi gözüküyor oradan, bıraktım zamana, geride kalana dayana dayana bittim çoktan. Dedim ki vardın, yaramı yamalayıp sardın, tam derman derken fark ettim. Yolu uzun bu aşkın, benim gözüm ama yaşlı. Anlatamadım taştım, baştan yanlıştı. Yolu uzun bu aşkın, benim gözüm ama yaşlı. Anlatamadım taştım, baştan yanlış.
Şşt, Red Bull'lu. Çekil abim önümden. Vallahi geçireceğim şimdi arkadan bir tane hemen. Pite girmiyorum. Pite giren top. Nasıl oldu bilmiyorum ama döndüm. iki saniye penaltım var.
Yaptık bir şeyler, hadi. Birine vurunca direksiyon hafifliyor, çok güzel oluyor.
Okay, this is your final lap. Final lap of the race.
Final lap olduğunu biz de biliyoruz bacım.
Gap to your teammate behind is two point zero seconds.
sıfır iki saniye arkamdaymış takım arkadaş. Benim önümdeki Oscar Piastri değil mi ya? Bu adam F bir'de değil mi o? Direksiyonun vibratör oldu am. Sikim dönemedim.
Brilliant maneuver. Two places at once.
Oğlum direksiyon masadan çıktı. Bekle beni podyum, ben geliyorum. iki saniye cezamız vardı.
And that's the end of the race. We'll see you in Parc Ferme.
Beşinci olduk. Podyuma giremedik. Olsun. İlk yarıncı yarışı beşinci ilk tamamlamak. Ve günün yarışçısı seçildik. Şaşırtıcı.
So another fantastic victory for Hitech G P today. And I have to wonder, Davide Valsecchi, just what set them apart from the competition.
Şimdi. Oğlum bir dakika Grand Prix'e görüşelim lan.
And as they make their way down to the podium, there's no denying the strength of the Hitech G P team. After this round of the World Championship, here's how things look in the driver's table.
Orada bizim bayrağımız da dalgalanacak oğlum.
Liam Lawson is our new championship leader after a great result.
Baksana iki saniye penaltım olmasa amına podyumdayım ya.
And so, driver of the day then, Davide Valsecchi, who do you think you'd go for?
Yani sıkıntı, sıkıntı yok.
It's a difficult...
Bir dahaki yarışta görüşeceğiz. Ama olsun, uzun biraz video yükleriz.
Bu arada arkadaşlar önerileriniz varsa, izliyorsa, izlenirse tabii, yorumlara yazın bir şeyler, ben dikkate alıp ona göre oynarım. Şimdi bir dakika. L iki hangisiydi benim abi? Top speed'e yapıştır amına. Hadi yarışa. Bu sıralama turu pardon. Azer Bakü'de miyiz? I am stupid geliyor. Vallahi Bakü'deyiz. Bakü mü burası am? Kes amına koyayım. Ben mi kötü yaptım yoksa
Okay, good job, mate. Really well done. That was a fantastic drive.
burada yapılabilecek en iyi skor bu mu? Ben mi kötü yaptım bilmiyorum.
So qualifying is complete and we're all set for an exciting race tomorrow. Your top three are Carlin, Drugovich and Teo Pourchaire.
Oo. O en iyi ben yapmışım.
With qualifying complete, all that remains is the main event. We'll be live and uninterrupted for the feature race tomorrow.
Ne yapmışım lan ben? Neyse arkadaşlar, bu yarışta yapalım, sonra ben bitireyim. Çünkü video çok uzun olacak, editi çok zorlayacak. Her video iki yarış böyle takılacağız.
After the points finished last race, let's aim to keep that momentum going.
Hayır setup tamam, okey. İşte okey.
Elbet değecek. Her şey yolunda gibi gözüküyor oradan. Bıraktım zamana, geride kalana dayana dayana bittim çoktan. Dedim ki vardım, yaramı yamalayıp sardım. Tam derman derken fark ettim, yolu uzun bu aşkın. Benim gözüm ama yaşlı, anlatamadım taştım, baştan yanlıştı. Yolu uzun bu aşkın, benim gözüm ama yaşlı, anlatamadım taştım, baştan yanlıştı.
İnsan yalnız doğar da yalnız ölmezmiş, naber? Bizden uzak olsun keder. Sormana hiç gerek yok.
Okay, this is your final lap. Final lap of the race.
Kessem ceza alır mıyım? İçimde kes diye bir hissiyat var ama ceza alırsam farkı dört saniye yapmam imkansız. üç saniye zor yapıyorum.
Keşke direkt kesseymiş. Her türlü yedik uyarı. We did it. Yap.
Çıktım! Yaptım be! Yapamaz dediniz. Hatta biri bana orospu çocuğu dedi ama yaptım.
Aa. Aa.
A great win then for the Carlin team today.
Beyler, beyler.
And Davide Valsecchi, give me your thoughts. How did they accomplish this result?
This race, this win, was about one thing and one thing only: consistency. Anyone can be quick for just one lap.
Aşk şarabı içmesi hoştur şaşkın, şarap peşinden koşmak boştur şaşkın. Bir o yana bir bu yana yatma şaşkın, tenhalarda menhalarda bitmiş aşkın.